Herkese iyi akşamlar. Ben uzman psikolog Melike Şimşek. Bu akşam sizlerle Güçlü, Mutlu, Umutlu YouTube kanalında Hiçbir Zamandan Bugün Doğar programında kumar bağımlılığı hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, nedir bu kumar bağımlılığı? Aslında Dostoyevski'nin Kumarbaz ya da Mario Puzo'nun Aptallar Erken Ölür romanını okumuş olanlar varsa kumar bağımlılığına aşina olacaklardır. Bu romanlardaki karakterler yavaş yavaş bir oyun, bir eğlence olarak başladıkları kumar sonucunda önce ruh sağlıklarını kaybederler, sonra çevrelerinin güvenini kaybederler. Ondan sonra da bütün ilişkileri bozulur ve onları ilk etapta mutlu eden şey hayatlarını nasıl alt üst eder, okuyucu buna şahit olur. Kumar bir bağımlılık türüdür ve aslında sadece kişinin kendisini değil, önce ailesini, sonra toplumu çok olumsuz etkileyen, yavaş yavaş bütün finansal kaynaklarını tüketmesine yol açan bir bağımlılıktır. Literatürde patolojik kumar oynama şeklinde de geçer ve tıpkı alkol bağımlılığı gibi, uyuşturucu madde bağımlılığı gibi ele alınması gerekir. Aslında genel olarak bir oyunun, müsabakanın veya olayın sonucu için üzerine sonuçla ilgili bir para koymak, kazanma arzusuyla, kazanma iddiasıyla başlamak ve daha sonra da durdurulamaz şekilde bu alışkanlığı, bu davranışı devam ettirmek, sonucunda da olumsuz birçok şey yaşamak kumar bağımlılığı olarak adlandırılabilir. Kumar bağımlılığının bağımlılık olma ölçütleri aslında sigara bağımlılığı olsun, alkol madde bağımlılığı olsun çok fazla benzerlikler taşır. Şimdi bu ölçütlerden, bu kriterlerden biraz bahsedelim. Nasıl ki kişi daha fazla e, kafa yapsın diye uyuşturucu madde kullanıyorsa, kumarda da aynı şekilde ilk başta elde ettiği coşkuyu, mutluluğu, o öforik ruh hali dediğimiz keyifli ruh halini tekrar tekrar yaşamak için devamlı daha fazla parayla, daha fazla şey yatırarak, daha fazla şey koyarak kumar oynamaya devam eder kişi. Ve e, kumar oynamaya ne zaman ara verse ya da bunu ne zaman bıraksa çok huzursuzlanır, kolay kolay sinirlenir. Bunun acısını belki de çevresindekilerden çıkarır ve zamanla bu durum dışarıdan da fark edilerek e, çevresindekiler tarafından artık çok agresif bir insan olarak tanınır. Genellikle kumar bağımlıları zaman içerisinde kayıplarıyla yüzleşmeye başlarlar.
Özellikle de yakınları onlarda bu farkındalığı arttırabilir ve böyle olunca da sık sık bırakma girişimlerinde bulunurlar. İşte çeşitli aralar koyarlar ve o dönemlerde kumar oynamayı durdururlar. Ama genellikle bu girişimler başarısızlıkla sonuçlanır. Yani uzun bir dönem bıraktıkları pek görülmüş değildir, şayet profesyonel yardım almamışlarsa. Ee, bir diğer belirti de sık sık kumar oynama üzerine düşünme. Aslında bu internet bağımlılığıyla da çok fazla benzer. Mesela kişi herhangi bir şeyle uğraşırken internet bağımlılığında işte devamlı eve gitsem, internete girsem ya da oyun oynasam gibi düşüncelerle zihni meşgulken kumarda da aynı şekilde hep bir kumar oynama düşüncesi aklındadır. E, bu düşünceler bazen geçmişle ilgili de olabilir. İşte ben şurada nasıl bu kadar para kaybettim, ben bunu nasıl yaptım, İşte ben aptal mıyım, bu kaybedeceklerimi göremedim gibi devamlı bir e, kendini suçlama ya da önceki kumar oynama deneyimlerini düşünme ya da daha sonra oynayacağı oyunu tasarlama gibi e, düşünceler içindedirler. Şimdi bağımlılıkların şöyle bir özelliği var. Zaman içerisinde insanların baş etme yöntemi haline gelebiliyor. Bu kumarda da aynı şekilde. Kişi sıkıldığında gidiyor kumar oynuyor. Başına bir şey geliyor, onu unutmak için kumar oynuyor. Başvurduğu şey bazı yaşadığı sıkıntıları aşmak için devamlı kumar oynamak oluyor. Ve e, yitirdikleri karşısında, yitirdiklerinin ardından hep bir koşma hali vardır. Onu tekrar nasıl kazanabilirim? Hatta belki onu kazanmak için daha fazla harcarsam bu sefer kazanacağım. Evet gibi kendini kandırdığı düşünceler içindedir. Tabii bu kadar sorunlu bir kumar oynama davranışı artık çevresindekilere de bu kişinin sık sık yalan söylemesine neden olur. Devamlı yok oynamadım, işte o kadar yatırmadım. Diyelim ki dışarıdaydı, işte bahis yapıyordu, kumar oynayabileceği yerlere gitmişti. İşten geç çıktım, mesaideydim, arkadaşlarla buluştuk. Hatta bu arkadaşların da kumar oynadığı biliniyorsa yok yok o arkadaşlarla değil de işte şunlarla buluştuk gibi şeyler söylenir. Ve e, bütün bu süreçte aslında belki de işinin ya da çocuklarının hayatını bile tehlikeye atacak durumlar ortaya konabilir kumarda kazanmak uğruna. Bu da tabii ki yine aile hayatını, daha sonra da toplumsal düzeni etkileyen, bozan olumsuz durumlara yol açabilir.
Kumar bağımlılarının bir süre sonra kendi kaynaklarını tükettiği için başkalarının kaynaklarına bel bağladığını görüyoruz. Yani burada eşinin değerli bir eşyası varsa, işte kayınpederinin bir dükkanı varsa ya da kayınvalidesinin altınları varsa bunlardan medet ummaya başlayabilir. Çünkü amaç daha fazla yatırmak, daha fazla kazanmaktır. Ama tabii ki bu neredeyse hiçbir zaman gerçekleşmez. Bu saydığımız kriterlerin en az dört tanesini bir yıllık süre içinde karşılıyorsa kişi artık burada bir kumar bağımlılığı söz konusudur diyebiliriz. Peki bu belirtilere ek olarak başka nasıl anlarız bunu? Burada en öne çıkan noktalardan bir tanesi zihnin meşguliyeti, devamlı meşgul olması, her an kumar oynamayı düşünmesi ve bir diğer belirti de tolerans geliştirmek. Nasıl ki mesela alkol bağımlılığında kişi daha fazla kafa elde edebilmek için, yani daha çok sarhoş olabilmek için daha çok alkol tüketmeye ihtiyaç duyuyorsa, en baştaki heyecanı yaşamak için burada da daha sık kumar oynamaya ihtiyaç duyar. Aslında baktığımızda e, mekanizma aynıdır. Ve yine bir baş etme yöntemi olarak, sorunlardan kaçma yöntemi olarak, sorunları çözmek yerine kafayı gömmeyi tercih ederek sorunlarla başa çıkmak için kumar oynamaya başlaması kişinin ve bunu devam ettirmesi. Bir de kaybettiklerinin peşine düşebileceği yanılgısına da düşebiliyor insanlar bu noktada. Yani şöyle ki kumar oynayarak bazı kayıpları oluyor ve bu kayıpları tekrar yerine koyabilmek için daha çok kumar oynamaya başlıyor. Ve gerçekten daha fazla oynarsa, daha fazla ortaya koyarsa başarabileceğini, kayıplarını yerine koyabileceğini düşünüyor. Bazen bunu bir hastalık olarak görmediğinde insanlar yakınlarına da bunu inandırıyor. Yani eşiyle mesela konuşuyor, işte bileziklerini satarsak ve ben çok daha fazla parayla kumar oynarsam kazancımız da daha çok olacak. Böylece kaybettiğimizi geri kazanacağız diyebiliyorlar. E, dolayısıyla da daha büyük kayıplar söz konusu oluyor. Bu noktadan sonra da artık çevresine de bu konuyla ilgili bir güven sağlayamadığı için çok fazla yalan söylemeye başlıyor. Kumar oynamayla ilgili, e, bulunduğu yerle ilgili, kazançları, kayıplarıyla ilgili devamlı yalan söylüyor ve çevresinde güvenini kaybettiği için ve bir süre sonra çevresinden kaynak sağlayamadığı için bazen yasa dışı eylemlere yönelebiliyor. Çünkü kumar oynama davranışını devam ettirebilmesi için kaynak lazım ve bu kaynaklar da tükenince haliyle sahip olmadığı, onun olmayan şeylere yönelebiliyor.
Tabii bütün bu olumsuz süreç sonunda kişi ruh sağlığını kaybedebiliyor, mesleğini kaybedebiliyor, ilişkilerini kaybedebiliyor ee, ve kontrolünü kaybediyor aslında en kötüsü. Kontrolü o kadar kaybediyor ki artık kumar oynama davranışına geçiyor kişinin bütün kontrolü. Hatta hayatındaki tüm kaynakları aslında bu bağımlılık kontrol etmeye başlıyor. Kontrol tamamen ortadan kalkmış oluyor diyebiliriz. Tabii bir anda bu bir e, bağımlılık şeklinde ortaya çıkmıyor. Kişi çeşitli evrelerden geçiyor. Yani belli bir seyri var bunun. Örneğin ilk başta kazanarak başlıyor. Kazanç evresiyle başlıyor. İlk başta kazandığı için zaten bu davranışı hep kazanacağım inancıyla devam ettiriyor. Evet, belki de bir kere, iki kere kazanmış oluyor. İşte e, şansının yaver gittiğini düşünüyor ve bunun verdiği o müthiş mutlulukla hep bu şekilde devam edeceğini düşünüyor. Belki de o sırada kaybettiği miktarlar olsa da kazandıklarına bakıyor. Yani aslında o sırada kaybettiğinden çok kazandığını görmek istiyor. Belki yüzde seksen kaybetti, yüzde yirmi kazandı. O yüzde yirmilik kısma odaklanmak istiyor. Çünkü buna inanmak istiyor. Kumar bana kazandıracak. Kumar beni mutlu ediyor ve kazanmaya devam edebilirim inancıyla devam ediyor. Sonrasında kaybetme evresi, evresi yavaş yavaş kendini gösteriyor ve aslında genellikle bu evrelerin çok büyük bir kayıpla başladığını görüyoruz. Yani ilk etapta küçük küçük kayıplar olabiliyor ama evet ben kaybediyorum diye düşündüğü evre kaybetme evresinde oluyor. E, bu evrede en sık görülen şeylerden bir tanesi bir borcu başka bir borçla kapatmak. Özellikle mesela işte iki tane, üç tane kredi kartına sahip olabiliyor bu yüzden. Bir tanesinden nakit avans çekiyor, ötekini kapatıyor. İşte diğerinden çekiyor, ötekini kapatıyor gibi. Ee, bir yamamaya çalışma söz konusu açıkçası. Burada tabii henüz çevresinin güvenini kaybetmediği için onlardan finansman da sağlayabiliyor. Onlardan aldığı paraları buna yatırabiliyor. Biraz biraz bu sağladığı kaynakla kapatabiliyor. Ama bir sonraki evre olan tükenme evresinde artık gerçekten güven tükenmiş, kontrol tükenmiş, ilişkiler tükenmiş ve tabii ki para tükenmiş oluyor. Dolayısıyla e, intiharların, çok ağır depresyonların görüldüğü evre genellikle bu tükenme evresi oluyor.
Bir diğer evre vazgeçme evresi olarak geçiyor ve bu evreyi de kişinin artık her şeyi kaybettiği dönem olarak açıklayabiliriz. İşte bu noktada genellikle özellikle de aile bireyleri bir müdahale için e, bağımlılıkla mücadele merkezlerine ya da destek alabilecekleri profesyonellere başvuruyorlar. Aslında aile de biraz da bu e, kaybetme ve vazgeçme, tükenme evrelerinde fark etmeye başlıyor bunun bir hastalık olduğunu ve bir şeyler kötüye gidiyor. Biz bir yardım almalıyız. Kendi kendine düzelmeyecek bu dedikleri dönem oluyor. Aslında belki bu davranış ilk kendini gösterdiğinde yardım aramaya girişseler çok daha kolay olacak müdahale. Fakat ilerledikçe kişinin kaynakları ve ruh sağlığı daha fazla tükendikçe tabii ki müdahale de daha çok zorlaşıyor. Peki müdahalede neler yapılmalı? Ee, biraz bu alanda çalışan profesyoneller varsa ve bu yayını acaba hani kumar bağımlılığında nasıl çalışılıyor, neler yapılıyor diye izleyenler varsa bu kısımdan bahsetmek istiyorum. Tüm bağımlılıklarda aslında ilk etapta yapmaya çalıştığımız şey bağımlılık türüyle ilgili bir farkındalık geliştirmeye çalışmak. Kişi bize farkındalık öncesi evrede gelebilir. Onu farkındalık evresine taşımak. Farkındalık evresine taşıdıktan sonra belki hazırlık evresine taşımak. Yani bırakması için o davranış değişikliğini yavaş yavaş bütün bu evrelerden geçerek oluşturmaya çalışmak. Ve bir diğer yapmamız gereken şey ise kumar oynama nedenlerini belirlemek. Arkadaş çevresi mi? Yaşadığı ruhsal sıkıntılar mı? Aileyle ilişkileri mi? Bu kişi neden kumar oynuyor? Bunu belirlemek bizim risk faktörlerini de belirlememizi ve kumar oynama davranışını daha kolay değiştirmemizi sağlayacaktır. Bir de nedenleri araştırdığımız gibi sonuçları da araştırmamız önemli. Kumar oynamak neye mal oldu? Neler kaybettirdi? Nasıl başladı? Nasıl devam etti? Nasıl bitmeye çalışıyor? Bütün bunları teker teker danışanla çalışmak gerekiyor. Bir de tabii ki bunun bir hastalık olduğu hakkında doğru bilgilendirme yapmamız önemli. Gerekirse beyin ve bağımlılık ilişkisinden bahsetmek, iyileşme dönemlerini anlatmak, e, kumar oynamadaki evreleri anlatmak, ilk başta kazanmanın getirdiği o mutluluk, haz veren duygularla başlar. Yani ilk başta kişi uçar ama ondan sonra yavaş yavaş yere düşüp çakılır. Belki bu tür metaforlarla bağımlılığı anlatmak gerekebilir.
Bir diğer yapmamız gereken şey kişinin e, kumara dair inançları üzerinde çalışmak. Yani eğer kumarı en iyi para kazanma yolu olarak görüyorsa, kendisinin başka hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorsa, işte ben çok para kaybettim, bunu geri kazanmalıyım gibi inançları varsa bunları değiştirmemiz gerek. Çünkü bu inançlar oyun oynamaya, kumar oynamaya devam ettikçe daha da güçlenecek. Dolayısıyla bunların yerine daha farklı inançlar, daha sağlıklı inançlar geliştirmesini sağlamamız gerekiyor. Bu noktada yardımcı olmamız gerekiyor. Kumar oynama davranışıyla çalışırken e, karar dengesi dediğimiz motivasyonel görüşmenin çok önemli bir tekniği olan karar dengesini uygulamak da çok iyi gelir. Çünkü bu karar dengesinde kişi aslında bütün bu kumar oynama davranışıyla ilgili durumların bir haritasını çıkarıyor. Örneğin kumar oynamanın bana getirdiği yararlar neler? Bütün bunları sıralıyor. Kumar oynamazsam yitireceğim şeyler neler? Bunlardan da bahsediyor, bunları da sıralıyor. Kumar oynamanın şimdiki, bugünkü olumsuz sonuçları ve gelecekte ortaya çıkması muhtemel olan olumsuz sonuçları neler? Ve son olarak da kumar oynamayı bırakırsam kazanacaklarım. Bütün bunların bir özetlemesini yapmak ve özellikle de son bölüm olan kumar oynamanın kazandıracakları üzerinde çalışmak kişide bir farkındalık oluşmasını sağlayacaktır. Ama tabii ki bağımlılık hiçbir zaman tek başına bağımlılık anlamına gelmiyor. Bağımlılık yanında birçok ruhsal sorun da getiriyor. Yanında riskli durumları da getiriyor. Farklı bir yaşam düzenini de getiriyor. Ve bizim kalıcı bir iyileşme sağlamamız için aslında bunların hepsiyle birlikte çalışmamız gerekiyor. Ve yine bunların içinde risk faktörleriyle çalışmak çok önemli. Çünkü kişinin eğer kumar oynayan bir arkadaş çevresi varsa, başka vakit geçirecek hiçbir yer yoksa, hiçbir şey bilmiyorsa, kazancını bunun üzerinden sağlıyorsa onu vazgeçirmek, bu davranışı değiştirmesini beklemek çok çok zor olacaktır. Herkese özgü, farklı farklı risk faktörleri olabilir. O yüzden bunları kişiye özel şekilde çalışmak gerekiyor. Yani kimi için bu e, arkadaş çevresiyken kimi için de cebinde çok fazla para olmasıdır. Ya da kredi kartlarının açık olmasıdır. Dolayısıyla bizim kişi bazlı risk faktörleri çıkarmamız gerekiyor ve gerekirse bu risk faktörleriyle ilgili kriz planları yapmamız gerekiyor. Ve kişi istek geldiğinde bu kriz planını açıp tamam ben böyle bir riskle karşı karşıyayım ve e, bununla nasıl başa çıkabilirim? Bunun yolunu da birlikte bulmamız gerekiyor. Kumar bağımlılığı söz konusu olduğunda yine aileyle işbirliği içinde çalışılacak alanlardan bir tanesi de para yönetimi.
Para yönetimi yapamayan kişiler bir süre sonra kumar oynamaya yeniden başlayacaktır. O yüzden bu noktada e, kişinin para yönetimiyle ilgili davranışları ve düşebileceği tuzaklar sorulmalı. Bunlar ortaya çıkarıldıktan sonra da e, bütün bu kaynaklar belirlenip bunları nasıl yönetebilir? Bunların yönetimiyle ilgili kendisine aileden kim yardımcı olabilir? Belki bir süre mesela başka bir işte çalışıyorsa maaşını eşine verebilir. Eşi paranın yönetimini yapabilir. Ya da kredi kartı kullanıyorsa kartları da eşine verebilir ya da kartları kapatabilir. Burada artık farklı, sınırsızca para harcayacağı bir davranıştan ziyade başı sonu belli bir bütçe çıkarmak ve bu sınırlar dahilinde artık bu parayı harcaması gerektiği üzerinde çalışmamız gerekiyor. Ve eşlerin bu noktadaki kontrolü, e, işbirliği çok çok önemli. Ve artık evin içerisinde paranın harcanacağı yerlerin belli olması gerek. Yani bu sınırlar çerçevesinde para harcaması yapılırsa şayet kumara bu paranın harcanması ya da bu paranın kaybedilmesi çok çok daha zor olacaktır. Tabii yine bağımlılığın çeşidi ne olursa olsun e, belli başlı ortak alanlar var üzerinde çalışılması gereken. Kumar bağımlılığında da bu yine aynı şekilde. Baktığımızda birçok kumar bağımlısının zamanını sadece kumar oynayarak, bahis yaparak geçirdiğini görüyoruz. Bu noktada zaman yönetimi yapmak çok önemli. Yani artık e, zamanı yapılandırmak çok önemli. Farklı farklı belki uğraşlar, işler edinebilir. Dolayısıyla devamlı o zihinsel meşguliyetten bahsetmiştik ya, aklının devamlı kumar oynamada olması. Bunun yerine başka ne koyabiliriz? İşte belli ritüelleri varsa, haftanın günün belli saatlerinde, zamanlarında kumar oynuyorsa mesela bunları nasıl bozabiliriz? Bunların yerine başka şeyler nasıl koyabiliriz? Buna bakmak gerek. Birçok kumar bağımlısı yaşadıkları olumsuz süreçlerden sonra kendilerini affetmekte zorlanabiliyorlar. Bu çok aslında doğal bir şey ama kişi bu duyguyla sonsuza kadar yaşayamaz. Bir noktada kendini bağışlaması lazım ve kendini affetmek için neler üzerinde çalışabilir? Bu hataları tekrar yapmaması için hangi noktalarda biz destek olabiliriz ve yakınları destek olabilir? Bunun üzerinde de çalışmalıyız. Affetmek gibi çalışmamız gereken kavramlardan bir diğeri de dürüstlük. Kumar oynama davranışını sürdürebilmek için çok fazla yalan söyleyebilir kişi. Çevresindekilerin güvenini kaybedebilir. Ama bu güveni tekrar geri kazanabilmesi için artık yalan söylemeyi bırakması gerek. Artık dürüst olması gerek. Bu dürüstlüğe e, bıraktığı dönemde tekrar başlayıp tekrar kumar oynaması ve bunu hem kendine hem çevresine itiraf etmesi de dahil.
Ve bir diğer çalışmamız gereken şeylerden biri de istekle başa çıkmak. Alkol madde bağımlıları nasıl alkol ve madde isterse, ki biz buna istek de değil aşerme diyoruz, o kadar yoğun bir istek yaşar ki kumarda da aynı şey söz konusu. Kumarda da inanılmaz bir kumar oynama isteği baş gösterebilir. Bu tür durumlarda ne yapmalı? İç konuşma yöntemi olabilir, çevresinden destek almak olabilir, dikkatini başka bir şeye yönlendirmek olabilir. Yine bu yöntemler kişiye göre değişebilir. Kişiye en uygun istekle başa çıkma yöntemini belirlememiz gerekir. Ve hiçbir istek sonsuza kadar sürmez. O yüzden deniz dalgası metaforunu kullanabilirsiniz. Nasıl ki deniz dalgası bir yükselir, sonra biraz beklediğimizde yavaş yavaş iner. Bu istek de inecektir. Belki on beş dakikanın on beşinci dakikasında zirve yapacak ama sonra düşmeye başlayacaktır. Bunu doğru anlatmamız gerekir. Her türlü bağımlılıkta olduğu gibi kumar bağımlılığında da aileyle çalışmak çok çok önemli. Birinci dereceden akrabaları, birlikte yaşadığı kişiler, işte bu eş olabilir, anne baba olabilir. Anne babaysa şayet, şayet ebeveynlik becerilerini geliştirmemiz gerek. Eğer eşse, eşi için destek alan biri ise de eş becerilerini geliştirmemiz gerekiyor. Bunlar üzerinde çalışmamız gerekiyor. Belki de doğru bildikleri bazı yanlışları yeniden öğretmemiz gerekiyor. Bağımlılıkta tüm aile bireylerinin değişmesi gerekir. Sadece bağımlı olan kişinin değişmesi yetmez. Dolayısıyla bütün aile bireylerinin değişime hazır olması gerekiyor. Bizlerin aile üyeleriyle işbirliği kurması, bir dil birliğine varması çok çok önemli. Danışanı tedavide tutmak, davranış değişikliğini sağlamak ancak bu işbirliğiyle gerçekleşir. Dolayısıyla danışan yardım aldıktan sonra eve gittiğinde kendisini yaralayıcı mesajlarla karşılaşıyorsa eğer bu tedavi sürecini sabote edecektir. O yüzden bir işbirliği içinde ailenin tam desteğiyle tedavi sürecine devam etmemiz gerekiyor. Hiçbir bağımlılık türünde kişiyi tehdit etmek, yargılamak, işte, e, söz konusu kumar olduğunda sen kumarbazsın, sen zaten işte yalancının tekisin, sen işe yaramazsın demek bir işe yaramaz. O yüzden de bizim daha anlayışla yaklaşmalı, karşı taraftan kendisini affetmesini beklerken bizim de affedici olmamız gerekiyor. Aslında baktığımızda genel olarak totalde aile ilişkileriyle çalışmak, aile çalışması yapmak her türlü bağımlılıkta olduğu gibi kumarda da çok önemli. Evet, bir solukta kumar bağımlılığını konuştuk. Daha fazlasını merak edenler varsa videonun başında adı geçen kitapları okuyabilir. Kumar bağımlılığı da artık alkol madde bağımlılığı kadar önemli bir bağımlılık haline geliyor. Dikkat etmekte fayda var. İyi akşamlar.